Selamlar arkadaşlar herkese. Ufak bir ameliyat geçirdim. O yüzden YouTube'a da çok fazla video falan koyamadım. Ancak e, şu halimle e, konuşabiliyorum, video çekebiliyorum, bir şeyler üretebiliyorum. Daha önce savunma mekanizmalarının bir kısmını canlı yayında yapmıştık. Yani bu konuyu merak edenler canlı yayından ilk videoyu takip edip izleyebilir. İkincisini de bugün yapmayı planlıyorum. Savunma mekanizmalarını temelde üçe ayırıyoruz. Olgun savunmalar, bastırma temelli savunmalar ve bölme temelli savunmalar diye üçe ayırabiliriz. Tabii bunlar üzerinde farklı farklı başlıklar da ele alınıyor ama temelde bu üçüdür. Olgun savunma mekanizmalarından bahsederken bir de özgecilikten bahsetmek gerekiyordu. Aslında sadece onu atlamıştık. Onu da kısaca bahsedebilirim. Şimdi bu konuyu neden paylaşmak istiyorum? Öncelikle bu kısmı sanırım aydınlatmam lazım. İnsan beyninde bir kara kutu var arkadaşlar. Ben böyle bir benzetme yapıyorum. Bu kara kutu sizin kararlarınızı, hayatınızı, geleceğinizi, geçmişinizi değiştiren, belirleyen şey haline dönüşebiliyor. Yaşadığınız zorlantıları, sıkıntıları ve problemleri doğuran ana merci haline gelebiliyor. Bu kara kutu sizin daha önce yaşadığınız anılarınızı, yaşantılarınızı kaydetmiş ancak bilinç düzeyinize çıkmasına izin vermemiş bir kara kutu. Dolayısıyla bu kara kutuyu daha iyi anlayarak kendimizi daha iyi tanıyabilir, yaşadığımız ilişkisel problemleri daha iyi çözümleyebiliriz. Savunma mekanizmaları bize bu kara kutunun işleyişinden biraz bahsediyor. Yani bilinç dışının nasıl işlediğini daha iyi anlamamızı sağlıyor. Dolayısıyla savunma mekanizmalarının işlevi burada aslında beynin, insan zihninin zorlandığı noktalarda bu zorlantıları yönetmeye çalışırken kullandığı bazı mekanizmalar. Yani adından da anlayabileceğiniz gibi kendini savunmak için ortaya koyduğu bazı işlevler ve mekanizmalardan oluşuyor. Dolayısıyla adına savunma mekanizmaları diyoruz. Olgun savunma mekanizmalarını canlı yayından takip edip üzerine bu videoyu izlerseniz daha aklınızda oturacaktır. Olgun savunma mekanizmalarından özgeciliği bir yarıda bırakmıştık. Özgecilik şu demek arkadaşlar, senin ihtiyacın olan şeyi başkasına vererek karşılamaya çalışmak demek. Yani bir nevi vekaleten tatmin anlamına geliyor. Biz bunu her yerde yapıyoruz. Filmlerde, hayal kurarken, bir arkadaşımıza bir iyilik yaparken, ya sonuçta çocuğun ihtiyacı var diyoruz ya mesela. Bunların birçoğu aslında bizim ihtiyacımız olan şeylerdir. Mesela bir çocuğun ağlamasına en çok kim üzülür? Çocuğu olan birisi üzülür. Neden? Çünkü kendi çocuğu yerine koyar onu. Kendi ihtiyacı üzülmektir ve o çocuğa da üzülecektir. Ya da ne bileyim, ayakkabı alamamıştır bir insan. Ayakkabısı olmayan bir kişiyi gördüğü zaman ona ayakkabı alma ihtiyacı duyar. Ben de küçükken ayakkabı alamıyordum. O duyguyu iyi bilirim falan demeye başlar. Aslında vekaleten bir tatmin yaşıyoruz. Bu, bunlar kötü şeyler değil. Bunlar güzel şeyler. İnsanların Birbirlerini anlamasında yardımcı olacak şeyler. Ancak bir savunma mekanizması. Aslında kişinin bunu yapma amacı kendi ihtiyacından kaynaklanıyor. Karşı tarafın ihtiyacından değil. Bazı insanlar kendi ihtiyacı olmasa bile karşı tarafın ihtiyacını tatmin etmeye, doyurmaya çalışabilir. İyilik yapmak ister, iyiliği seçer. Ama bazı insanlar buna ihtiyaç duyar. Gereksizdir hatta bazen. Bir bakarsın garsonlara fazlaca bahşiş verir. Çünkü kendisi garsondu bir zamanlar ve keşke bana bahşiş verselerdi der. Garsona bahşiş verirken kendini onun yerine koyar ve bahşiş aldığı için de mutlu olur. Yani biz sadece anımızı doyurmuyoruz, geçmişimizi de doyurmaya çalışan bir yaratığız. Kesinlikle bu hayatımızda çok fazla ön plandadır. Örneğin çocuğu olan insanlar bunu çok yapar. Kendi abur cubur yememiştir, çocuğuna abur cubur yedirmeye çalışır. Yani gerçekten zorlar çocuğu. Alır, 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 alır. Evi altı üstü şey olur böyle. Çikolatalar, cipsler falan. Ya da işte kendisi oyuncak oynayamamıştır. Bir sürü oyuncak alır çocuğuna. O açlığı, geçmişindeki o açlığı çocuğu üzerinden doyurmaya çalışır. Ya da ideal bir toplum arayışı derdinde olanlar, işte gönüllüler mesela. Gönüllü insanların çoğu böyle davranır. Aslında kendi ihtiyacı vardır, gider onlara yardım eder. Mesela deprem bölgesinde biliyorsunuz çok ciddi ve şiddetli bir deprem oldu. Çok fazla kaybımız oldu. İlk yardıma koşanlar kendi dünyasında da ilk yardıma ihtiyaç duyanlardır çoğunlukla. Kendisi de o yardımı ister aslında. Benzer bir olay yaşadığında bana da yardım edilsin ister. Dolayısıyla gider. Şimdi bunlar kötü değil. Yani ben böyle anlatıyorum ama bunlar iyi şeyler zaten. Bizi insan yapan şeyler. O yüzden olgun savunmalar diyoruz buna. Özgecilik hala bir olgun savunma. Biraz da nevrotik temelli, yani daha çok böyle bastırma temelli savunmalara geçeceğim. Bence bu kısım anlaşılmıştır. Olgun savunmaları böylece bitirmiş olduk. Bastırma temelli savunmalara geçeceğiz. Bunların en başında represyon var. Yani bastırma dediğimiz olay var. Yaşanılan bir olayı hatırlayamayız, unuturuz ve bastırırız. Bu olay bizi çok etkilemiştir, travma yaratmıştır. İstenmeyen şekilde suçluluk oluşturmuştur. Beyin siz daha farkına varmadan bunu bastırmaya gider. Mesela travma yaşamış birçok insanla konuşun. Trafik kazası yaşamıştır mesela. An an size anlatamaz. Çünkü yaşadığı o anlar o kadar acı vericidir ki beyin onu bastırmayla uğraşır. Bastıramadığı noktada başka problemler ortaya çıkmaya başlıyor çünkü. Beyin bastırarak kişinin e, bu olayı hatırlamadan daha az acı çekeceği bir şekilde yaşamasını sağlar. Yani yine bizi hayatta tutmaya çalışan bir mekanizma gibi düşünebilirsiniz. Mesela bir Ahmet diye biriyle çok ciddi bir sorununuz oldu zamanında. Nefret ettiniz ondan, hiç sevmediniz. Bundan sonra hayatınızda Ahmet ismiyle tanıştığınız kişilerin isimlerini unutabilirsiniz. Ya neydi bu çocuğun adı ya? Ha, Ahmet'ti evet diye tekrar tekrar sorma ihtiyacı duyabilirsiniz. O yüzden kendi hayatınızda böyle sürekli unuttuğunuz isimler varsa bunlara bir dikkat edin. Acaba bu isimle alakalı daha önce sevmediğim, nefret ettiğim, unutmak istediğim birisi oldu mu? Sebeplerinden bir tanesi bu olabilir. Dolayısıyla bastırma ne demek? Hafızamızda yer, dolayısıyla bastırma ne demek? Hafızamızda yer almaması demek neredeyse. Evet, var arka planda, yani bizim kara kutu dediğim benim aslında orada kayıtlı bir şekilde var ama bilinçli bir şekilde bunu hatırlayamıyoruz. Bu rüyalarımızda falan ortaya çıkabiliyor. İki tane daha savunma mekanizmasından bahsedip bir sonraki videoya aktaracağım. E, videoları düzenli yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Özellikle canlı yayınlara daha fazla başlayacağım. E, rasyonalizasyon dediğimiz bir savunma mekanizması daha var. Rasyonalize etmek. Yani yaşanılan bazı durumları belli sebep-sonuç ilişkileri içerisinde açıklamaya çalışmak. Ama bu sebep-sonuç ilişkisi saçma sapan bile olabilir. Yani bir şey yaparsınız çünkü şundan dolayı yaptım. Mantığı saçma sapandır ama size göre o sırada bu mantık iş görüyordur. Bu mantığın bir işlevi vardır. Mesela bir adam bir kadından çok hoşlanıyordur. Sürekli onunla vakit geçirmek istiyordur ama bunu kendine bile ifade etmemiştir. Çekiniyordur. Ya da ne bileyim yakın arkadaşıdır diye utanıyordur. Ya dersiniz ki kardeşim sen Ayşe ile çok vakit geçiriyorsun. Ee, yoksa romantik bir ilişki mi var? Yo, hiç alakası yok. E peki neden Ayşe ile bu kadar yakınsın? Çünkü Ayşe ile anlaşabiliyorum. Çünkü Ayşe'nin e, tarih bilgisi çok iyi ve ben tarih konuşmayı çok seviyorum diye kendi kendimize böyle bir mantık uydurabiliriz. Ve biz bile bunun farkında olmayız. Bakın, bastırma temelli savunmalarda biz farkında değiliz durumun. Olgun savunmalarda daha çok farkındayız. Neden onu öyle yaptığımızı biliyoruz, kestirebiliyoruz. Yani orada mesela mizah var. Mizah bastırmak zorunda kalmadığımız ancak bir şekilde boşaltmak zorunda olduğumuz bir şey. Mesela birine sinirlisiniz, küfür edemiyorsun, eleştiremiyorsun. Şaka yoluyla bir laf sokuyorsun. Ne o inciniyor tam olarak ne sen e, konuşmamış oluyorsun. Aslında ifade etmiş oluyorsun kendini ve mizah yoluyla biliyorsunuz birçok e, mizah programı da bu şekilde siyasete, ona buna laf sokarlar böyle. Ama sonuçta mizah kardeşim derler. Aslında bir tatminkarlık söz konusu.
Dolayısıyla orada bir bilinç var. Ama bu rasyonalizasyonda bilinç daha böyle olaylar bastırılmış durumdadır. Ahlaki olaylarda çok ön plana çıkar. Yaptım çünkü şundan dolayı. Ya psikopatlar bile mesela seri katillerin şeylerini izleyin Amerika'daki. Niye öldürdün diyorsun? E çünkü hayatları zora girecekti. Ya hayat çok kötü, ölmeleri daha iyi diyor. Kendince böyle bir mantığa inandığını sanıyor. Halbuki başka sebeplerden dolayı öldürmüş. Nefret etmiştir. Dışlandığı için e, düşmanlık beslemiştir. Birçok sebep olabilir ama kendimizce rasyonalize ederiz. Bilmediğimiz süreçleri açıklamamıza da yarar. Yani geçenlerde gördüm. E, Cem Garipoğlu'nun mezarlığı süslü püslü değilmiş. Bu yüzden de Cem Garipoğlu aslında orada yatmıyor. Aslında Cem Garipoğlu'nu oradan kaçırdılar tarzında bir söylem vardı. Cem Garipoğlu'nun oradan kaçırılma sebebi mezarlığının süslü olmaması diye açıklanıyordu. Yani sonuçta zengin insanlar mezarlığı süslemeleri lazım. Çocuğu gömdüler, mezarlık kupkuru duruyor. Hiçbir süs yok, hiçbir emare yok. Bu nasıl mezarlık? Demek ki kaçırdılar. Yani kendimizce böyle bir mesela mantık uydururuz ya. Ama aslında o mantığın bilimsel bir tarafı yoktur. İşte bunu kendi dünyamıza yapıyoruz. Ama bilinçli yapmıyoruz. Farkında değiliz çok fazla. Eşcinsel eğilimlerde de bu olur. Bakarsın Ahmet Mehmet'le çok vakit geçiriyor. Çok seviyor onu. Dostum diyor, kankam diyor, bir şeyler diyor. Aslında eşcinsel eğilimleri olabilir. Ama sorduğun zaman ya Ahmetciğim sen niye Mehmet'le bu kadar vakit geçiriyorsun? E çünkü Mehmet adam gibi adam. Mehmet'in işte konuşma tarzını çok beğeniyorum. Onunla sohbet edebiliyoruz. Başka erkeklerle sohbet edilmiyor ki. Herkes futboldan konuşuyor ama onunla konuşabiliyorum diye kendince bir mantığa uydurup bu mantığın gerçek olduğunu sanabiliyor insan. Mesela bir erkek bir kadına cinsel anlamda yakınlaşmaktan korkuyorsa, hani erkekler kendi aralarında çok yapar. Ya niye bir kadınla bir ilişki yaşamıyorsun kardeşim? Sen de yaşa, sen de bu hazzı tat falan diye böyle baskı yapılır bizim kültürde. Hatta erkekliğin e, ikinci işareti olarak görülür bazı toplumlarda. İşte birincisi sünnet olmak, ikincisi bu falan. Askerliği de bunun içine katarlar. E, niye bir kadınla beraber olmuyorsun denildiği zaman şunu söyler. E çünkü haram kardeşim. Dinen uygun değil bu. Aslında arka planda bir kadınla yakınlaşma korkusu vardı. Yetersizlik duygusu olabilir, başka şeyler olabilir ama elinde din gibi bir şey var ve bunu kullanabiliyor. Kendine de mantık sağlayabiliyor böylece. Sebep sonuç ilişkisi kuruyor falan. Diyor ki dinden dolayı ben evlenmeden kimseyle bir şey yaşamam diyor. Yani demek istediğim sanırım anlaşıldı. Mantık uyduruyoruz ama asıl sebebi bu değil. Başka bir şeyden dolayı yapıyoruz biz onu. Ama Bunu kendimize itiraf ettiğimizde suçluluk duyacağız, üzüleceğiz, strese gireceğimiz için beyin bunu bastırıyor, sana başka bir sebep sunuyor. Bundan dolayı yaptın diyor. Bilmediğimiz süreçleri açıklamak için de dedim ya kullanabiliyoruz. Mesela toplumlar bunu çok yapar. Yağmur neden yağıyor diyorsun. E, meleklerin gözyaşı onlar diyor. Kendince bir sebep açıklıyor ve buna inandığı için kültürüne, toplumuna da bunu aktarıyor. Böyle bir sürü mesela şey vardır, efsane vardır işte çoklu tanrılar, bilmem neler işte şimşek çakıyor. Neden acaba? Çünkü bugün Zeus çok kızgın falan. Kendince bir açıklama yapar. İnsanın sebep-sonuç ilişkisine ihtiyacı vardır. Çünkü insan belirsizliğe tahammül edemez. Son bir tane daha savunma mekanizmasından bahsedeyim, bitireyim. Çok uzatıp sizi yormak istemiyorum. Canlı yayında belki devam ederiz. Canlı yayınlar genelde arkadaşlar akşam ondan sonra, on birden sonra gibi oluyor. Bir saat falan sürüyor. Bazen iki saate çıktı da oluyor ama e, oradan takip edebilirsiniz. Reaksiyon formasyon arkadaşlar inancının tam tersini sergilemek demek. Reaksiyon formasyon karşıt tepki anlamına geliyor. Mesela ne olabilir? Eşcinsel eğilimi olan bir insan düşünün. Ee, bu eğilimi fark ediyor beyin. Öyle bir bastırıyor ki tam tersini yapmaya çalışıyor artık. Mesela gidiyor eşcinsellik karşıtı eylemlere katılıyor. Lanet olsun eşcinsellere, bunların ülkemizde yeri yok diyor, bilmem ne diyor. Bağnaz düşünce, zorlayarak, baskı yoluyla birine bir şey yaptırmaya çalışan insanların çoğunda, hatta bence hepsinde reaksiyon formasyon var. Adam mesela Müslüman, içki içeni görünce sinirleniyor, öfkeleniyor. Ya bırak kardeşim içsin, sana ne? Yok, içemez. Neden? Çünkü benim içimde içmek isteyen bir şey var. Dinden dolayı ben içemiyorum. Ve bundan öfkeleniyorum, nefret ediyorum yani. Ben niye içemiyorum abi? Ben içemiyorsam o da içememeli demeye başlıyorum bu sefer. Yani böyle bir kendime e, sınır koyarak karşı taraf üzerinden e, de bunu tatmin etmeye çalışıyorum. Karşı tarafa bağnazlıkla yaklaşıyorum artık. Ya da işte dediğim gibi eşcinsel eğilimi var kişinin. Eşcinsel eğil, eşcinsellik karşıtı eylemlere katılarak bunu yapmaya çalışıyor. Bazı durumlarda mesela vejeteryanlar. İnsanlar neden et yemez? Neden? Sevmeyebilir. Hayvanları eziyoruz, işte katliam ediyoruz, bilmem ne yapıyoruz diyebilir. Bazıları ise kendi iç dünyasında yamyamlık fantazileri olabilir. İnsanları yemek gibi, hayvanları çiğ çiğ yemek gibi böyle fantezileri olabilir. Bu fanteziler onda öyle suçluluk yaratır ki tam tersini yaparak bu suçluluk duygusunu yenmeye çalışır. Takıntılar da böyledir. Mesela temizlik. Bir bakıyorsun kadın ya da adam çok fazla temizlik yapıyor. Çok fazla temizlik yapıyor. Artık kendini mahvediyor. O K B'yi düşünün. Bunun arka planında şu var.
Her tarafı çok kirletmek, çok pasaklı bir hale getirmek, dağıtmak isteyen bir zihin olabilir. O zihin kişiyi çok rahatsız ettiği için tam tersini yaparak nötralize etmeye çalışıyor aslında. Ya da kendi iç dünyasında birilerini öldürmek, birilerini e, kirletmek, mesela namusunu kirletmek, kirletme eylemi gibi ve bunu andıran başka eylemler varsa fantezi dünyasında etrafını, çevreyi temizleyerek zihnini temizlemeye çalıştığını anlayabiliyoruz. Yani bir insan bir davranışı fazla yapıyorsa onun tam tersini yapmak istiyor da olabilir. Çok fazla iyilik yapıyor mesela. İnanılmaz iyi. Sabah akşam günaydın, nasılsın, bir ihtiyacın var mı, bilmem ne. Birkaç sebepten dolayı olabilir bu. Yani hemen şöyle düşünmeyin. Bir insan bunu yapıyorsa tam tersidir gibi düşünmeyin. Bunlar doğru değil. Savunma mekanizmalarını ancak ve ancak kişiyi tanıdıktan sonra tespit edebiliriz. Ya bir bakarız aslında bu kişi iyilik yapmasının arkasında çok fazla kötü fantezileri var. Mesela bir bakarsın çocukları koruyan derneklere falan üye olabilir. Çocuklara sürekli yardım eden birisi haline gelebilir. Bir bakarsın arka planda zihin dünyasında pedofili fantezileri var. Bu fanteziler o kadar suçluluk yaratır ki kişide bunu yenmek için fiziksel dünyada çocuklara iyilik yapmaya çalışır, onları korumaya çalışır. Aşırı bir şekilde yapar bunu. Anlarız ki kendi dünyasında böyle bir fantezisi var. Yaptığı davranışların sebebi de bu fantezi. Evet arkadaşlar, birkaç savunma mekanizmasından daha böyle bahsedeceğim ama yirmi dakikaya yakın oldu. İşte editiyle beraber on on beş dakikayı bulur. Sizi çok yormak istemiyorum. Savunma mekanizmalarına önem göstermenizi öneririm. Sebebi de dediğim gibi davranışlarımızı daha iyi anlamlandırmak olabilir. Mesela çok basit bir örnek geldi aklıma. Aldatan bir erkek eşine o gün çiçek alır. Böcek alır. Yüzük alır. Bir şey alır. Yani aldattığını bildiği için o suçluluk duygusuyla daha fazla ilgilenmeye başlar. Çiçekler alır, yüzükler alır, biz seninle evlensek mi artık zamanı gelmedi mi falan der. Bu çok standarttır yani. Filmlerde, dizilerde bile görmüşsünüzdür. Şey der hatta kadın. Ne oldu ya? Sen böyle çiçek almazdın. Hayırdır? Niye böyle yapıyorsun? İnsan suçlu hissettiği zaman arkadaşlar o suçluluk duygusunu e, kendi içinde yaşayamayacağı için bertaraf etmek için tam tersi tepkiler gösterebiliyor. Umarım bu anlattıklarım sizin zihin dünyanızda, ilişkilerinizde size ışık oluyordur. E, Canlı yayınlarda devamı gelecek. Yine bu şekilde video olarak da çekmeye devam edeceğim. Bu burnumdaki şeyler de yarın çıkacak inşallah. Daha rahat edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.